Bütün hamdlar ve övgüler Allahu Teala'ya mahsustur. Yüz binlerce salatü selam alemlerin efendisi Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama, aline ve ashabına olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerim, bugünkü tecvid dersimizde Kur'an-ı Kerim'in ilk sayfasından başlayarak devam ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim. İnne diye başlayan şeddeli nun tecvid kuralına girmiyor. İnnellezîne zal harfini uzatan harfi metten ye var. Burası meddi tabi olur. Bir elif miktarı uzat, uzatılması gerekir. Bir elifin ölçüsü bir parmak kaldıracak kadar bir süredir. Keferu Z harfini de uzatan yine harfi metten vav, burada bir elif uzatılır. Sevaün vav harfini uzatan harfi metten elif, sebeb metten gördüğümüz gibi hemze var. İkisi bir kelimede geldiği için burası meddi muttasıl olur. Meddi muttasıl e, bitişik uzatma. Meddi muttasıl, meddi vacip. Sevaun aleyhim iki ötreden sonra, yani tenvinden sonra izhar harflerinden ayın harfi geldiği için burada izhar olur. Aleyhim e.
Sakin mimden sonra da hemze geldi. Burada izhar olur. Buradaki izhar mimi sakinin üç halinden dolayı burası da izhar olur. Tecvid kitabımızda birbirinden bağımsız dört ayrı yerde izhar var. İzharın anlamı bir şeyi açıklığa çıkarmak, meydana getirmek. Aleyhim eenzertehum. Cezimli nundan sonra da ihfa harflerinden zel harfi geldiği için burayı da tutuyoruz. Eenzertehum. R harfi kalın okunur. Çünkü kendisinden önde gelen harf üstünlüdür. R harfi beş yerde kalın okunur, dört yerde ince. Enzertehum emlem. Burada da aynen sakin mim den sonra elif harfi geldiği için izhar olur. Emlem. Burada da yine sakin mim var. Devamında lem harfi geldiği için izhar olur. Tünzir. Cezimli nundan sonra da zel harfi geldiği için burada ihfa olur. Tünzirhüm la yu'minun. Tünzir. Buradaki r ince okunur. Çünkü R harfinden öndeki harfin esresi var. Hüm la. Burada da yine mimin üçüncü halinden dolayı izhar olur. La yu'minun. Nun harfini uzatan harfi metten vav harfi geldi. Devamında nun harfi var. Medde arız durak uzatması. Durulduğu takdirde burası izhar olur. Durulmazsa medde arız olmaz, meddi tabiye dönüşür. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim.
Hatemallahu lafzatullah'tan öndeki harfin üstünü geldiği için, yani şöyle diyelim, lafzatullah ne zaman kalın okunur? Lafzatullah'dan öndeki harf üstün veya ötre olursa lafzatullah kalın okunur. Burada üstün geldiği için kalın okunur. Hatemallahu ala, lamın üzerinde mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Kulubihim. Lam harfini uzatan aynen harfi metten vav. Harfi met dediğimiz harfler vav, ye, elif. Bunlar uzatılan harfler. Kur'an-ı Kerim'in her satırında bunlar var. Bihim ve ala, lam harfini uzatan mukadder elif, sem'ihim. Tıdra var. Burada duruyoruz. Ve ala ebsarihim gışâve. Ve ala lam harfini uzatan harfi metten elif, sebep metten ayrı kelimede uzun elif geldiği için burada meddi munfasıl olur. Meddi munfasıl meddi caizdir. Dört elif miktarı çekilir. Ebsarihim. B kalkaledir. B'yi burada belirtmemiz lazım. B, mim, vav. Üç tane Kur'an-ı Kerim'de dudak harfi var. Bunlardan bir tanesi de B. Onun için dudak harflerini okurken bunları biraz daha vurgu yapılır. Ebsarihim. Sad kalın harf, önünde uzatan elif var. Bir elif uzatılır. Ebsarihim. R harfi harekesi esre olduğu için bir elif toparlıyorum. R harfi esre olduğu için ince okunur. Ebsarihim gışave. Sakin mimden sonra da gayn harfi geldiği için burada izhar olur. Mimin üçüncü halinden dolayı gışave, şin harfini uzatan harfi metten elif var. Sebebi metten bir şey olmadığı için. Ve burada durulduğu takdirde Z durağı var. Z durağında Geçilmesi daha uygun. Gışâve. Buradaki he devam edersek gışâvetün velehum, ama durulduğu takdirde burada gışâve he diye duruş yaparız. Geçişte gışâvetün ve lehum azâbun azîm. Gışâvetün geçtiğimiz takdirde iki ötre var. Tenvinden sonra idgam mal gunne harflerinden vav harfi geldiği için vav'ı şeddeli okuruz. Gışâvetün ve lehum sakin mimden sakin mim var. Devamında ayın geldiği için burada izhar olur. Azabün zel harfini uzatan harf-i medden elif bir elif uzatılır. Meddi tabi olur. Bün azim. Burada iki ötreden sonra izhar harflerinden ayın harfi geldiği için burada da normal geçiş yaparız. Azabün azim. Z harfini uzatan harf-i metten ye var. Sebebi metten mimin sükünü. Burası meddi arız olur. Ve minen nasi. Nen nasi de lam takısı var. Lam takısından sonra nun harfi geldiği için burası idgam-ı şemsiye mal gunne olur. Neden gunne? Kur'an-ı Kerim'de iki tane gunneli harf var. Birisi nun, birisi de mim. Onun için idgam-ı şemsiye harflerin içerisinde nun harfi geldiği için ve minen nasi, ayrıca nun ve mim harfleri şeddeli geldikleri zaman tutulur. Hocamız rahmetli öyle söylerdi. Bu bir tecvid kuralı değil, ancak yaptığımız takdirde iş daha güzel oluyor. Ve minen nasi. Dikkat edersek ezanlarda, kâmetlerde nunlar ve mimler tutuluyor ama işe daha güzel bir tatlılık kazandırıyor. Ve minen nasi men yekulu. Cezim nunundan sonra idgam malgun harflerinden y harfi geldiği için y'yi şeddeli okuyoruz. Yekulu meddi tabi amenna elifi üzerinde bir işaret var. Bu mukadder elif. Bir elif uzatılır.
Amenna. Burada da nun şeddeli geldi. Nunu tutuyoruz. Amenna. Bir buçuk alif tuttuktan sonra da nun harfini uzatıyoruz. Çünkü önünde uzatan elif var. Billahi lafzatullah'tan öndeki harfin harekesi esre olduğu için burada lafzatullah'ı ince okuyoruz. Billahi ve bil yevmil ahiri ve bil yevmil. Burada da lam takısından sonra İzhar-ı kameri harflerinde niye harfi var devamında? Burada izhar-ı kameri olur. Yevmil a. Elif'in üzerinde mukadder bir elif var. Burada da bir elif uzatılır. Ahiri. R harfi ince okunur. Çünkü harekesi esre. Ve mâ hum bimü'minin. Mim harfini uzatan harfi metten elif var. Bir elif uzatılır. Hüm bi. Sakin mimden sonra değerli dostlar bir nunu sakin var. Yani harekesi olmayan nun var. Kur'an'da bu fazla gelir. İkinci aşamada mimi sakin, sakin mim var. Hüm bi. Sakin mimden sonra da B harfi geldiği için burada dudak ihfası olur. Hüm bi müminin. Müminin. Nun harfini uzatan harfi metten ye geldi. Devamında nun var. Duruyoruz. Durduğumuz zaman burası medde arız olur. Durmazsak burası meddi tabiye dönüşür. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.